Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sadece 2 haftada yağlarımızı parçalayacak, bizim zayıflamamıza yardımcı olacak çok kolay bir kür ile sizlere merhaba demek istedim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarım limonumu 3 dilime kestim. Şimdi onları kaynatıyorum. Suyun içerisine koyduktan sonra kaynamaya başlasın. Başladıktan sonra 2-3 dakika kaynatın arkadaşlar. Su kaynamaya başlayınca. Şimdi 2-3 dakika kaynattıktan sonra içerisine kaynarken bir çay kaşığı zerdeçal ekliyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle 1-2 dakika daha kaynatalım. Sonrasında 2 hafta boyunca aç karnına sabah kahvaltıdan önce 2 hafta bir bardak içilirse gerçekten bölgesel yağların azaldığını göreceksiniz. Metabolizmanızın hızlandığını göreceksiniz. Göbek, bel, basen, sırt bölgenizdeki yağlarınız eriyecek sevgili arkadaşlarım. Yapmanız gereken 2 hafta, 2 haftanın sonrasında bir hafta ara verip tekrardan 2 hafta daha devam etmeniz gerekiyor. Zaten gözle görülür bir zayıflığınız olacak arkadaşlar. Evet, şimdi bu kadar kaynatmak yeterli. Evet, kaynadıktan sonra böyle bir renk alıyor arkadaşlar. Sanki limonata gibi düşünün. İçerisine hiçbir şey koymuyoruz. Zerdeçal ve limon kaynatıp bu şekilde tüketiyoruz sevgili arkadaşlarım. Ilık bir şekilde tüketelim. Eğer ki herhangi bir sağlık probleminiz var ise, tansiyon hastası iseniz, limon ve zerdeçala alerjiniz var ise dikkatli kullanın sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın, denemenizi tavsiye ederim.